Hayat ve Yatırım'a hoş geldiniz. Ee, bugün farklı bir yerdeyiz Atilla abi.
<laughs> Aynen. Mekan değişimi çok sevdiğimiz bir şey. Gerçekten güzel bir mekan. Bilmiyorum izleyen arkadaşlar da görebiliyor. Fenerbahçe'deyiz. Yeşillikler içerisinde, ağaçlar içerisinde. Güzel ya, bir iyi geldi yani.
Evet evet. Biz artık şey gibi olduk abi hani.
Sey seyyar YouTube şey programlar olarak.
<laughs> Seyyar YouTuber. Bizi e, stüdyosunu kim açıyorsa oraya <laughs> gidiyoruz gibi oldu. Ama yine sponsorumuz.
Anadolu'yu gezelim mi biz bir ara?
Değil mi?
Anadolu'yu gezelim ya. Vallahi Kars Mars'a gidelim. Yani Kars'ta olduğum için ilk aklıma Kars geldi.
Çok en uzağa gitmen.
En uzağa gitmem evet gerçekten.
Zaten Karslı olmasaydı, yani Karslı olmayan biri Kars demezdi diye düşünüyorum bu cevabı.
İlla bir linç yiyeceğiz. Biz bir, bir programda illa linç yiyeceğiz. Sen bu arada sponsor söyledin, kusura bakma.
Evet. Yani yine e, Dinamik Yatırım sponsorluğundayız.
Evet, Dinamik Yatırım sponsorluğunda ee, sağ olsunlar yine farklı bir stüdyolarını bu sefer e, bize verdiler. Yani sizler için birkaç tane güzel bir haber beraber yapacağız Dinamik Yatırım'la birlikte ama şu anda hala onların ayarlanmasıyla devam ediyoruz. Nasıl hafta?
Abi nasıl hafta değil, nasıl ay bence hani. Her şey güzel de benim için.
Ama ben sana söyledim en son programda hani muhasebesini, iki bin yirmi dördün muhasebesini yaparken demiştim ki yani abi Aralık ayı var. Hani o Kasım ayı var.
Evet.
Ben mesela şeyi de anlamıyorum şimdi izleyen birçok arkadaşlar bakıyorum Spotify'ın da mesela iki bin yirmi dört yılı özetleri geldi.
Evet evet.
Abi Aralık ay değil mi? Aralık iki bin yirmi dördün içerisinde değil mi yani? Hani neden tamamen bir soru işareti.
Biraz paylaşmaya zaman bıraktılar onlar da herhalde.
Evet.
Biz de son haftası, Aralık'ın son haftası biz de kendi muhasebemizi yaparız.
Hangi şarkı çıktı sende bir numara?
Abi üzülerek söylüyorum ki ben Spotify kullanmıyorum. <laughs> YouTube Müzik'ten. Ben YouTube Müzik çıktığı ilk gün Spotify'ı sildim, YouTube Müzik'e geldim. Bence daha avantajlı.
İşte finansal özgürlük adımları böyle atılır. Yani gerçekten daha avantajlıdır.
Aynen abi, daha avantajlıydı. Sen de?
Ben de Kenan Doğulu çıktı. Yosun. Güzel şarkı.
Kenan Doğulu.
Tavsiye ederim. Evet, Yosun. Aslında normalde Arı Vız Vız olması lazımdı. Ama sağ olsunlar çocuk şarkılarını koymamışlar.
Ben de öyle bir şey bekliyordum hani, öyle bir şey.
Evet, Arı Vız Vız. Çekirdeksiz Domates. Bu arada Çekirdeksiz Domates'i gerçekten herkese tavsiye ederim. Normal, normal olarak da dinleyin. Güzel bir şarkı yani. Ama yani tabii biz bir yerden sonra borsa konuşalım. Çünkü tahmin edersiniz ki bizi, <laughs> bizi dinleyenler yani çekirdeksiz domates tavsiyesi için burada değillerdir.
Ben <laughs> tam da oraya getirecektim konuyu. Peki abi bu yıl hani böyle en çok dinlediğin şey gibi, şarkı gibi en çok böyle göz önünde olan hisse senin için hangisi de ekranında en baş köşede olan, takip ettiğin?
Ya şu an onu düşünüyordum aslında. Yani şimdi şöyle başlayalım konuşmaya. Aslında bu haftanın başlangıcıyla başlayalım. Biliyorsun dün enflasyon muhasebesi bankalar, leasingler ve şeyler için iptal edildi.
Hı hı.
Bugün hatta borsa güzel bir yani özellikle onların üzerinden güzel bir gidişatla devam ediyor. Zaten dediğin gibi uzun bir süredir güzel bir borsa var. Yani özellikle son bir ay, üç dört hafta son derece güzel geçti.
Hı hı. Bir aydır.
Şimdi onun sigortalarda da kalkma ihtimali masada. Yanında S D D K yapacakmış galiba.
Ee, onlar yaptıktan sonra sigorta tarafı da tahminen canlı olur diye düşünüyoruz. Tabii yani belli de olmaz çünkü o da son dönem bir altı Aralık.
Tarihi de söyleyelim abi, altı Aralık bugün.
O da güzel bir şekilde yükseldi.
Hı hı.
Onun üzerine zaten açığa satış da e, BIST elli üzerinden geleceği devam etti. E, bu da ne demek oluyor? Şimdi ha bir de faiz indirimi ihtimali artık daha bir sesli hale geldi.
Sen Aralık bekliyorsun değil mi abi?
Ben Aralık bekliyorum ama yani ben Aralık'ı biraz yapmış olmak için bekliyorum. Yani aynen hani yaptık.
Az bir şey de olsa Aralık. Ben de enflasyon verisinden sonra Ocak gibi. Ocağa sarktı gibi.
Benim program yaptığım kimse benimle aynı fikirde olmuyor ne yazık ki.
Evet.
Benim bu kaderim yani, yapacak bir şey yok. Hani oradan bir G O'lar da gitti. G O'lar belki biraz dinlenebilir. Hani şey de yapabilir. Ama aslında bu sene yani G O'lar daha çok şeydi. Bu senenin hikayesi daha çok G O'lardaydı.
Tabii tabii.
Ama şey çok komik baktığın zaman. Şimdi çoğunlukla G O dediğimiz zaman aklımıza emlak konut geliyor. Emlak konuta baktığımız zaman da o kadar böyle bir dalgalı bir şeyden bahsediyoruz ki biz bunu çekerken şu anda on üç lira, on üç lira yirmi lira, on üç lira yirmi kuruş seviyesindeydi.
Tabii o- evet.
Şimdi yedi lirada on üç liraya gelmiş. Neredeyse yüzde yüz yapmış. Şimdi ona baktığın zaman diyorsun ki ya ne var? Hani bir de <laughs> yani benim saçımın şurası falan yok değil ama şey yani, yani gerçekten çok enteresan bir yıldı.
Ama bir de grafiğe baksanız. Bir de bize sorun onu. <laughs>
Genel olarak borsa için de çok enteresan bir yıldı. Kapanış inşallah güzel olacak ama dediğim gibi ya bu haber akışıyla birlikte hani bankaların enflasyon muhasebesi uygulanmaması, leasingler, işte sigortalar uygulanmaması, üzerine G O'lardaki bu faiz indirimi hikayesi de güzel bir kapanış görebiliriz.
İnşallah.
Ha, tabii bilemeyiz, her an her şey değişebiliyor. Ama ben artık iki bin yirmi beş için, yani bunu artık söylemekten biraz dilimde tüy bitti ama yani borsa için iyi bir yıl olarak geçeceğini düşünüyorum. Yani borsa için doğru sektörlerde, bunun altını özellikle çizmemiz lazım. Çünkü yani ne yazık ki bazı sektörler hani çok da
Sanayi ağırlıklı değildi mesela iki bin yirmi dört. iki bin yirmi beşte de herhalde o en azından ilk altı ayı aynı şey devam edecek gibi gözüküyor.
yani şu an gözüken o enerji hala bir habere ihtiyacı var. Enerji sektörü, yani çoğunlukla arkadaşlarla konuştum, enerji sektöründe olan arkadaşlar da onu söylüyor.
Hı hı.
Hani abi enerji ne olacak diye. Şu anda enerji sektörü için biraz, yani hisse bazında bu arada iyi olan hisseler var ama genel sektöre baktığımızda çok da iyi ilerlemiyor. Ya dediğim gibi Türkiye öyle bir yer ki biz bu programı yapıyoruz, yarın her şey değişmiş olabilir.
Evet.
Yani şu an itibariyle altı Aralık itibariyle durumlar böyle.
Tabii.
Ee, onun dışında senin var mı konuşmak istediğin bir şey? Bugün biz aslında biraz da böyle sohbet, hani adına yakışır bir şekilde kısa ve net bir şekilde bir program yapmayı planlıyoruz.
Hı hı. Abi yok, dediğin gibi işte dün gelen haberleri yorumladın. Onların etkisinde
Ya dün gelen haberler bu arada çok uzun, yani çok uzun değil ama e, bekleniyordu.
bekleniyordu.
Yani Hakan Bey, Hakan Aran söylemişti zaten.
Bekleniyordu.
Hani biz enflasyon muhasebesi olmayabilir noktası.
Evet. Belki hatta tamam kalkabilir falan diye de bekliyor vardı.
Ya evet, masada o da var. O da konuşuluyor. Yani ihtimal olarak konuşuluyor. Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Bir anda onun öyle bir kaldırılması Çok garip olur. Bilmiyorum yani hani
Tam alışmıştık.
hiç de alışmamıştık ama <laughs> yani hani yokluk yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Biliyorum biliyorum abi hiç.
O varsa o var zaten. Ben herhalde öyle bir hamleyi çok da beklemiyorum. Yani dediğim gibi bak şimdi bu mesela olacağı zaman artık sesli sesli yani İş Bankası Genel Müdür demişti zaten. İş Bankası C E O'su galiba, tam emin değilim.
Hı.
Hani yapılacak diye. Burada sadece bir dedikodu olarak dönüyor. Yani göreceğiz. Açığa satışın dönmesi iyi. Çünkü yani buradaki çoğu arkadaş şunu diyebilir.
Hı hı.
Açığa satışın dönmesi nesi iyi? Ya piyasanın dengelenmesi için iyi. Yani piyasanın yukarı çıkarken de açığa satışa ihtiyacı var. Kaldı ki aracı kurumlar için de iyi. Bugün zaten aracı kurumlar da yukarıda.
Hı hı.
Burada Barış Hocam'ın bir tane araştırması vardı. Yani aracı kurumların şeyine, hacmine yüzde on, yüzde on beş gibi bir katkısı var. O açıdan iyi. Ya zaten hani her şeyin dengede olması bir açıdan iyi. Yani açığa satış ben hayatım boyunca yaptım mı? Yapmadım. Ama yani olması gerekiyor piyasanın düzgün bir şekilde ilerlemesi için. Yani haber akışımız böyle. Onun dışında düşünüyorum. Var mı senin aklında olan bir şey?
Yok abi zaten ay sonu yine bir program çekeriz bir yıl sonu değerlendirdiğimiz daha detaylı.
Aynen. Zaten burada aslında biraz daha izleyen arkadaşlara söylüyorum. Kısa ve netlere biraz daha böyle bir hani sohbet, muhabbet ve o dönemde ne var?
Tabii ki.
Yani işte biz aslında bugün belki de çekmeyecektik ama bu işte enflasyon muhasebesi haberi ve şey haberiyle biz açığa satış haberiyle ki bu arada halka arzlar da geri döndü. Bilmiyoruz tabii nasıl dönecek ama iki tane halka arz geldi. Ya bunları biraz konuşalım dedik seninle. Şöyle bitirelim. Bence artık endeks için olumlu bir döneme geldik. Sana olumlu bir şekilde ilerliyoruz.
Hı hı.
Yani güzel bir yükseliş de oldu ama ben orta vadede artık endeksin güzel bir e, gidişata sahip olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum tabii sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynı şekilde abi sana katılıyorum. Belki yani hızlı bir yükseliş olduğu için onun biraz kar realizasyonları olabilir. Ama orta vadede ben de ya her zaman pozitifim abi zaten ben. Öyle olmasa <laughs> borsada çok işimiz olmaz yani burada kazanamayız.
Tabii yirmi altı Aralık çok önemli olacak burada. Yani bu yılın bu yılın en son önemli günü.
Evet, faiz kararı. Ben biraz orada senden yine farklı düşünüyorum abi şey anlamında. Hani bence arttırılsa da şey arttırılsa da mı?
Ne oldu?
<laughs> Aman şöyle vuralım. Ufak baz indirim de olsa ya da pasta geçilse en azından yönlendirmeler hani ocağı işaret edeceği için çok aşırı bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Yani iki karar da birbirinden çok farklı oynar mı? Çok sanmıyorum ben. Ama tabii ki benim düşüncem.
Ya bakalım. Yaşayarak göreceğiz.
Aynen. O zaman ağzına sağlık. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yo, her şey çok güzeldi. İzleyen arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Bu arada şeyin de kendi reklamımızı da yapalım yeniden.
Tabii.
Birikime dair birkaç bir şey konuşacağımız bir bölüm de çekeceğiz. Biliyorsun yatırım ve birikime dair.
Hı hı. Evet.
Çünkü bence anlatılan birçok şey yani anlatılmak için anlatılıyor gibi geliyor. Bu işin biraz gerçeğini konuşmak lazım yani.
Şöyle bir şey çıkalım o zaman bunu. Atilla abi, Atilla Uçan bir konuşsam yer yerinde oynar <laughs> deyip bir sonraki videoyu şey yapalım.
<laughs> O, o kadar değil tabii ki de.
<laughs> Abi biraz clickbait de yapmayalım mı?
Ya biraz <laughs> sen, sen de haklısın. Bir de böyle bir sinir ya da koca, kocaman kafayla falan paylaşalım.
Aynen aynen seni koyalım böyle.
Onu bir konuşalım ya gerçekten. Çünkü insanlar biraz ben bu işi yanlış anladığını veya yanlış anlattığını düşünüyorum.
Evet.
Konuşalım.
O zaman haftaya bu programı çekeriz seninle bu programı.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz.
İzleyen herkese teşekkür ederiz.
Herkese çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.